Arkamdaki bina evlendirme dairesi. Ben burada nikah oldum.
Hangi sene?
bin dokuz yüz elli iki.
Orada nikah oldun öyle mi?
Aha, nikah.
Babalan. Kazım Altınışıklı.
Aha. Ee, bu cadde de bizim ortaokuldayken gençlik caddemizdi. Azıcık e, fırsat buldum, buraya koşardık arkadaşlar. Zuret Baba vardı. Zuret Baba'ya gider dua ederdik derslerimize İyi geçsin diye. Ama o zamanlar böyle ev yok. Şimdi birer katlı evler. Yeşillik. Önde tren yolu. Çok güzel bir caddeydi. Adı da Gençlik Caddesi'ydi.
Şimdi de Bakır Bakırköy Belediye Ko- Koruma Kontrol Müdürlüğü olmuş.
Çok değişti. Öyle mi?
Evre.
Tabii.
Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü.
Her şey değişti. elli altmış senedir, yetmiş senedir her şey çok değişti. Burası da doğum evi. Halk eczanesi olmuş. Bakırköy Belediyesi'nin. Her yer değişiyor.
Kim doğdu burada demiştin?
Yaşar.
Yalnız Yaşar mı?
Hı hı.
Ali?
Aa, Ali de burada doğdu, pardon. İkisi de burada doğdu tabii.
İkisi de.
Hatta Ali'nin doğduğu sene benim müdürümün çocuğu da e, torunu olmuş, ilk çocuğu. Müdürümü görünce ben <laughs> ayağa kalkacaktım selama. <laughs> Dedik ki okul bitti artık. Şimdi benim iki tane torunum var dedi. Gittiler Yaşar'a da şey Ali Rıza'ya da zıbın falan hediye almışlar. Çok. elli yedi sene evvel.
elli yedi. Ama Yaşar.
Aha.
Ha, Ali evet.
Ali Rıza elli yedi sene. Yaşar da elli. Onun için geliyor bana. Artık denizde yıkarız elimizi. <laughs> Oy, kuzu. Şuraya oturacağım.